Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Pınar Cömert. Bugün size Rus tekniği dudak dolgusunu anlatacağım. Dudaklar yüzün çekiciliğini sağlayan en önemli bölge. Dudaklara biz dolgu enjeksiyonu ile orantılı, doğal, dolgun bir görüntü verebiliyoruz. Rus tekniği dudak dolgusunda orta hatta minik minik yelpaze şeklinde çalışılır ve çok minnacık dolgu yüzeysel şekilde verilir. Amaç orta hatta güzel bir volüm verip kalp şeklinde bir dudak şekli oluşturmaktır. Rus tekniğinde yapılan dolgu ile doğal, yandan ve önden şişme ve kabarma görüntüsü olmadan doğal bir kabarıklık elde edilir. Rus tekniği dudak dolgusunda tekniğin avantajı nedeniyle az bir dolguyla güzel bir volüm, güzel ve doğal bir volüm yakalanabiliyor. İdeali hiç dolgu yapılmamış dudaklara Rus tekniği uygulandığında güzel, hacimli bir görüntü elde edilir. Çok yüzeysel uygulanan bir teknik olduğu için ödemi diğer tip dolgu uygulamalarından biraz daha fazla olabiliyor. Dolayısıyla ödemi artıracak, işte yoğun alkol alımı, çok aşırı sıcak suyla duş alma, hamam, sauna gibi ödemi artıracak bir takım uygulamalardan uzak durulmasını öneriyoruz. Herhangi bir dudak dolgusundan sonra his kaybı görülmez. Rus tekniğinde de görülmez. Kalıcılığın herhangi bir farkı yoktur. Sadece teknik farklı burada. Dudak dolgusunun kalıcılığı ne ise Rus tekniği dudak dolgusunun kalıcılığı da aynıdır. Dolgu uygulamaları hekim uygulamalarıdır. Rus tekniği dudak dolgusu yaptırmak isteyenlerin de bir hekime başvurmalarını öneriyorum. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.